Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray yani DeadGale. Bugün sizlerle birlikte sizistedinizbenyaptımın galiba on altıncı ya da on yedinci bölümünü çekeceğiz. Ee, yanımda Cable, Cable, Maskenen ve Informado var. Onlara buradan hoş geldin dileklerimi iletiyorum. Bugün arkadaşlar hem bir farklılık yaptım hem de challenge'ımız yine bayağı zor bir challenge olacak. Challenge'ımız arkadaşlar öncelikle diyeyim. Koşmadan oyun kazanacağız aynen. Biraz da lag var sunucuda. Ee, hani genel sunucuda genel olarak bir lag var. Ve farklılık olarak chat açık bıraktım. Neden açık bıraktım? Çünkü hani her maçta arkadaşlarla oynadığım zaman işte adam küfür ediyor diye diyorum, hani küçük yaştaki arkadaşlarımız izliyor falan filan diyorum ama ee, hani küfredenin kendi terbiyesizliği. Hani ben o yüzden şey yapmayacağım da adam bize target atıyor. Ulan Ale, ulan kim atıyor? Alefe atıyor. Alefe bize target atıyor. Vay öyle olsun be. Arkadaşlar hem de bakın Lemçi'nin de hani bir iyilik yapacağım Lemçi. Ulan düştüm neden? Bilmiyorum ya, koşamadığım için bir de geri de şey yapamıyorum. Ee, hadi Lemçi'ye bir iyilik olsun. Onun da kanalını altta link olarak koyacağım da. Abi koşamıyorum lan. E. <laughs> Aa ölüyorum. Abi Lemçi neden böyle bir şey yapıyorsun kardeşim ya, komik mi? Bak şu an kesin bu videoyu izleyince gülecek ama aldım. Aldım. Vay aldım Lemçi kardeşim, yani orada da yani alamazsana yani, yuh kardeşim sana. Şimdi bak bu maçı kazanabiliriz aslında. Zorlarsak kazanabiliriz. Artık bilemiyorum. Bak şimdi hemen bir setimi çekiyorum. Kılıç, kazma falan filan. Şöyle al. Ve arkadaşlar uzun zamandır e, hani ko- video konuşmadım diyorum. Uzun zamandır video çekmediğim için konuşmayı unutmuşum. Adam geldi, düştü ve öldü. Oğlum herkes şey ya, cenabet. Adam geldi, koşamıyorum ya. Of. Adam geldi, koşamıyoruz. Dur şöyle bir şöyle kaplayabilir miyiz ha? Hop hop hop. Tamam. Şöyle. Ee, o cross team yapıyorlar. Videoda da Ali Efe kardeşim cross team yapıyor. Helal olsun. <laughs> Neyse. Arkadaşlar az önce videoyu çektim ama hani bazı şeylerden dolayı tekrardan çekmeye başladım. Ee, bu videonun şerefine hani maskeden az geçenki videoda demişti ki yirmi iki like. yirmi iki like gelirse arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Size öyle diyeyim. Bak koşamıyorum. Ha, kırdı ama ben öleceğim büyük ihtimal çünkü koşamıyorum. Hani canım giderse de kaçamıyorum. O yüzden sıkıntı olabilir. Aldım. Tamam ben de. Lan ben de değil. Ok. Ölüyorum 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 ölüyorum. Umut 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 koru beni Umut. Lan Umut yanma be. Hadi Umut. Hadi lan Umut. Hadi lan Umut. Kazanabilirsin.
Yanma be, onu da alamayacak. Alamayacak. Oo, adama bak lan, iki vs aldı. iki vs bir aldı. Ama hani yani ee, koşmam açık olsaydı hani şey yapabilirdim. Daha iyi kazanabilirdik. Neyse, sıkıntı değil. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci partimizi geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer yani chatte bir küfür olursa ben chat'e fazla bakmıyorum ama ee, hani eğer bir küfür ya da kötü bir şey yazarlarsa lütfen kusuruma bakmayın. Dediğim gibi hani info almak için e, arkadaşlarımın chatini açtım. Onlar bana yazıyorlar, görüyorlar. Biz de çekiyoruz. Şimdi bakalım. İkinci partta bakalım neler olacak. Bu maçı alabilecek miyiz? Eğer alırsak challenge'ımız başarılı bir şekilde onayı, onayı alacak. Yani yaptık, onayını alacak. Ama yapamazsa da artık yapacak bir şey yok. Çünkü bu zor bir challenge. Ee, Egg Wars'taki çoğu kişi de artık rushçı olduğu için mesela siz öldükten sonra adamlar sizin base'e geliyor. Sen koşamadığın için çok zor oluyor yani. Ben bir de müzik sesini birazcık kısacağım. Şöyle birazcık kısalım çünkü videoda çok fazla gelebilir. Benim sesim gelmeyebilir. O yüzden müziği ee, <laughs> like atmazsanız, evet arkadaşlar, like atmazsanız rüyanıza giren girer el sallarım demiş Umut. Evet arkadaşlar, rüyadan karışırım. Evet arkadaşlar, videoya like atmazsanız ee, <laughs> lan unuttum. Eğer videoya like atmazsanız Umut sizin rüyanıza girer, girer ve el sallar. Aynı böyle sallarım. Aynen bakın. Aynı böyle sallar arkadaş. Aynı böyle sallar. O yüzden artık like mı atarsınız, dislike mı atarsınız ben karışamam. Ben olsam like atarım yani. Korkarım ben Umut'tan. <laughs> Yani el sallamasını size istemiyorsunuz rüya, rüyasında. Bir like atarsanız sevinirim. Dediğim gibi videonun şerefine bir yirmi iki like gelsin. Şimdi ben hemence bir atlıyorum. Kitimi alıyorum. otuz demirle de hemence rush'ımıza başlıyorum. Bakıyorum hani böyle güçlü bir rakip var mı? Ee, çok güçlü. Hani böyle baktığım şeyde hani böyle çok da güçlü bir rakip yok gibi gözüküyor ama ee, DeadGale'e abone olmayan ez. Aynen. Yok öyle bir şey yoktu. Yani hadi biz öyle değilim ama hani abone ol, olup olmamanız size kalmış bir şey. Yani ezdiğinizden olup olmamasından değil. Ee, herkesin kendi kararı. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Abone olursanız tabii ki de çok sevinirim. Yani beni desteklemiş olursunuz. Ee, çünkü yüz abone olduk biliyorsunuz. Şu anda yüz yirmi aboneyiz. yüz yirmi bir hem de aboneyiz. Hem yani bu kanalımız güzel bir şekilde gidiyor. İşte bazı sorunlarla dolayı artık haftada iki video gelecek ama e, bu yine de hani şey, şey olmaz. Ne yapıyor bize? Kafa sallıyor. Neden? <laughs> Kafa sallıyor. Ben de ona kafa sallayayım ha. Galiba bize gelmek diyor da iksir içecek. Dur, iksir içecek. Ben birazcık geride mi dursam? Oo, bu arşa çıkıyor neden? Ben geri gideceğim azıcık. Heh. Hadi lan yanma be. Aga bu arşa çıkıyor. Ben bununla...
Dur. Lan nerede? Dur dur dur. V'si alabilirim alabilirim alabilirim. Lan yok. Heh, aldık tamam biz de. Tamam bak çok güzel bir şekilde aldım. Hızlı bir şekilde. Aa, maskeden kırıyor, çok iyi. Hemence şuradan tak diye şey yapıyorum. Bakın sunucuda birazcık lag var. Sunucuda birazcık lag var. Ee, bakmayın hani benim bilgisayardan kaynaklı değil. Benim bilgisayar gayet iyi bir şekilde de e, Minecraft'ı kaldırıyor ama işte sunucuda biraz lag olduğu için bu aralar sıkıntı olabiliyor. Ben geldim ama. Kardeşim kusuruma bakma ama ya. Ben hani öldürüp öldürmeme iş yapamam. Videodayım bir de cross team şeyine girebilir. Vallahi K B. Bak ben buna buradan K B diyeceğim hop. K B diyorum yani. Kusuruma bakmasın. Ee, şimdi bak. iki dakika oldu. Tamam bak bu maçı alabiliriz. Ya oğlum <laughs> ayıp ya. Ya ama ay ayıptı yani. Şimdi yani cross team'e giriyor. Bazıları gidiyor işte e, bekliyor buranın altını. Tamam bunu görmemiş sayalım. Bunu görmemiş sayalım. <laughs> Dur bir tane gülücük atayım da buradan bunu görmemiş sayalım. Yani ben öyle e, öyle hakaret falan yanmıyorum artık e, şeyde. Ha, yap, yapıyor muydum? Yapıyordum ben de öyle. Hani onu yanmasam bile başkalarına yapıyordum ama şimdi böyle şeyler yanmayalım lütfen. Görmezden gelirim, görmezden gelirim. Hadi görmezden gelirim. Çünkü aga, şu anda videoyu bir bir ders e, bir ders olmadığı için çekebiliyorum. Yoksa çekemeyecektim büyük ihtimal. Benim cumartesi günleri de dersim var. Ee, hani o yüzden birazcık cumartesi de çekemeyebilirdim. Şimdi yeşil ama ben sana nasıl çıkacağım şimdi? Lan ne oluyor? Lag çıktı. Ay lag çıktı. Aa, adam geldi. Gel gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim. O ne öyle? Ne oluyor öyle? Hadi alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Alırız alırız. Heh aldık tamam. Tamam hızlı bir şekilde. Şöyle yeşile de gidelim. Yeşile mi gidelim ya da maviye mi? Hmm, o da oluyor, o da oluyor. İkisi de oluyor. O zaman o zaman yeşile gideceğiz. Hadi bakalım yeşile gidelim. Let's go. Yeşil nerede? Şurada tamam. Hadi öldür onu, hadi öldür onu. Heh, tamam. Hadi helal helal helal. <laughs> Aldı hadi. Hadi koşmadan alacağız. Şöyle. Hı, hı, hı. Tamam. Hı, hı. Tamam. Bak mükemmel bir şekilde gittik. Kırabilir miyiz? Bende taş kazma var. O yüzden planımız şu. Üçünü alacağız. Sonrasında da ee, o obsidyenlerini kıracağız artık. Bilmiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Kardeşim bak taktik. Bak öyle egin üstünde olunca daha beter ölürsün. De ben neden üç versus bir de aldım? Hah geldi şey. Göremedim ama alabiliriz. Alabiliriz. Al şunu. Hayır ben öleceğim galiba. Hadi şunu da alırım. Hadi lan şunu alayım bari. Hah onu da aldım. Oo. Ama koşamıyordum ki ya. Koşamadığım için hani kaçarım normalde ama koşamadığımız için birazcık sıkıntı.
Neyse. Ah, Umut kırdı. Helal olsun Umut. Bak bu maçı aldık bence. Büyük ihtimal aldık maçı. Gelen giden de yok. Aa, Umut birisini kesti. İki kişi kaldı. Onları da keser diye düşünüyorum. Canları yoktu. Hadi. Hadi Umut. Bütün kalbimiz senle dostum. Hadi. Bak altına da iki level attım. Helal lan Umut. Hadi lan alırsın. Alamazsan sıkıntı değil. Bizde maç her türlü ama. Alırsan ya maçı uzatmamış oluruz. Ben yani şey risk atmamak için şu ortaya bir yol çekeceğim. Abi yol çekmeyi unutmuşum ya. Heh. Helal lan Umut mu kesti? Helal olsun Umut'a. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, dediğim gibi videomuzun şerefine bir yirmi iki like bekliyorum. yirmi iki like gelirse e, beni çok mutlu edersiniz. Hani bir dahaki video gelir demeyeceğim. Çünkü eğer isterseniz like atın, isterseniz ee, atmayın, bu size kalmış bir şey. Ben yine de videolarıma devam edeceğim. Çünkü kanalımız gerçekten de güzel bir ilgiye sahip. Geçenki videomuz toplamına yüz elli izlenme olmuş. Bence bayağı bir iyi bir izlenme. Benim açımdan bayağı iyi bir izlenme. Çok teşekkür ederim izleyen izleyen kardeşlerimin hepsini. Büyüğümün elini öper, küçüğümün de alnını öperim. Ee, o zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.